geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran Bir ala turka hüzün Yüzün kıyıma vren. Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın Sessizliğe yakın Birkaç kaç yüz yıldır sarılmamış kollarım, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu. Yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Evet. Gün dünyaya yakın elbiden hep aklında kalacaksın elbiden şey bir benim başımsın elbiden şey beni fark etme sakın omuzunda iz bırakma bütün dünyaya. patında yüreğimde kalacaksın